Şimdi size bir alet tanıtacağım. Yaşlılar, hastalar, zayıflamak isteyenler, hasta hatta normal sağlıklı insanlar. Gelin ve dinleyin. Şimdi bu tanıtacağım alet herkesi ilgilendiriyor. Bu normalde titreşimli bir zayıflama aleti. Bu da kumandası. Ama normalde yaşlılar, engelliler, hastalar, felçliler, ayakta durma yetisi olanlar için yani birebir bu alet. Cihazla da ayakta durabiliyor olabilirsiniz bu arada. Şimdi ben size aleti göstereceğim. Benim aşırı kasılmalarım vardı biliyorsunuz. Söylemiştim zaten bunu. Benim aşırı kasılmalarım bu alet sayesinde tamamen bitti. Aşırı kasılmaları olanlar, ondan sonra yaşlılar, denge bozukluğu, baş dönmesi problemi yaşayanlar tamamen bu sorunlarından kurtulabilirler. E, normal sağlıklı insanların da dengesini daha iyi sağlayabilmesini sağlar. Aynı zamanda zayıflatıyor. Kumandayla kullanıyorsunuz. Şimdi bu lastiklerle yukarı çekme yapıyorsunuz. Hem felçli hastalar yukarı çekme hareket bizim için çok önemli. Hem de zayıflama isteyenler için de çok önemli. Ben zayıflamak da istiyorum ama olmuyor tabii sadece bununla. Aynı zamanda diyet de yapmak gerekiyor. Ama benim aşırı kasılmalarım vardı. Ben ilk felç geçirdiğim zaman yoğun bakımdayken ben kasılmalarım olduğunda beni entübe ediyorlardı, uyutuyorlardı, sakinleştirme için sakinleştirici ilaç veriyorlardı. Yani anca beni uyutarak sakinleştirebiliyorlardı. Onun için yani bu tür rahatsızlıkları olanlar için birebir dememin sebebi bu. Benim o aşırı kasılmalarım tamamen geçti. Ben kasıldığım zaman çenem kilitleniyordu, vücudum kilitleniyordu. Sadece kasılma değil, nöbet geçiriyordum aynı zamanda. Yani bu benim nöbet geçirmemi de engelledi.